Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi arkadaşlar yapacağız.
Evet.
Bugün yapboz videosu.
Evet, yapboz videosu.
Oley! Oley!
Oley de oley.
Asrarı sonra ben seni tarih yaptım. Sen de sana da sen alabilirsin, tamam mı? Ben sana diyeceğim onu ve benimkilere basacağım. Fareleri var.
Evet.
Tamam.
İçimizde de
Farelerden basıyor ama bilmiyordum. Şimdi biliyorum. Aa dur dur. Öyle olmuyor bak. Arkadaşlar bu.
Kapatı bu, kapatı bu.
Kafası bu. Dur. Ha? Yine geliriz. Arkadaşlar önce yukarıdan basıyoruz.
Evet.
Yukarıdan basıyoruz. Oley.
Turuncudan.
Ha, turuncudan sonra basacağız. Şunu keser misiniz? Harun'a bastıracağım.
Anne bu da
Aa, Harun dur, Tule bak bana önce sunu.
Anne dur, bu da takma arkadaşlar.
Harun Tule o. Harun! Dur. Güler bir tane.
Arkadaşlar bir tane bu da
Hayır Harun. Tule bakmayacağım. Ha. Tule bakmıyoruz. Geçtim. Şunu şuraya. Ha? Nerede? Nerede? Bari bilmiyor musun? Ben de bilmem. Neyse sonra söylersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Of. Hı. Arkadaşlar bir de Harun benim hep oyunumu bozuyordu. Şimdi niye bozmuyor bilmiyorum. Bozmadı hiç oyunumu. Arkadaşlar niye basamadım? Ama battım gibi. Ha Faruk dur sonra. Hadi. Ya Allah, farenin ayağı yok. Farenin ayağı yok. Ne komik. Ben de o yüzden düşüyordum. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hadi. Harun hadi gel, arabalara batıyoruz. Araba, araba, araba. Aa, helikopter. Bir de Harun işi tanıtırıcı. Bulamazsın. Hatta izin. Harun.
Bana aman aman.
Aman hop.
Aman nerede?
Aman hop bidi. Ben söyledim ben. Bak seni çağırdım. Bu bir tütü batabildim. Harun yarın basacağım tütü bilemeyeceksin. Ben de sana mani edeceğim. Bir dakika.
Ben otobüste çok severim.
Harun havada uçanları havaya. Dur benim gibi tamam mı? Tamam.
Sen de.
Arkadaşlar iyice toplularını tanıttırdım bakın. Ama bayağı bir olmadı değil mi arkadaşlar? Hiç olmadı.
Ayaklarım.
Harun ayağı toyma hadi bir.
Bu havada tutuyor.
Evet şuraya geleyim.
Bu da denizde giden.
Denizde giden doğru karar verdim.
Bu havada.
Denizde giden Harun'a bir maymun oluyorum.
Bu da havada uçuyor havada.
Havada uçuyorsa havaya soyacağız. Götürürüm benim.
Bir tane daha da uçuyor.
Hop, setarne, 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 setarne.
Davul taraf.
Davul. Harun sana bakmadı. Harun bak giderim.
Gitti bu uçuyor.
Ama da Harun bildi mi? Harun bunu sen soyabilirsin. Ve alt tarafta Harun'u babanladı. Harun babanladı. Yes, yes, Harun. Harun.
Sen nereye?
Aha. Sağlık. Ha şimdi nasıl bir tane daha söyleyeyim mi?
Oldu tatil öyle arkadaşlar.
Ha? Dur sen söyleyeyim mi? Dur ben söyleyeceğim. Sen söyle davul çal. Hadi. De. Ara beni. Hadi. Ne? Hangi şarkıyı söyleyeyim? Arkadaşlar. Ha?
Dudakta bilmem bunu.
Murat derin damından atlayamadım. Yıralarım döküldü, toplayamadım. Yıralı Murat derin damından atlayamadım. Yıralarım döküldü, toplayamadım. Adılara yürüyorum, topluyorum. Arada bir tabini yok diyorum cennetten.
Şimdi sırayla dudakta bilmem bunu.
Çiçeğimi topluyorum. Hı hı. Tamam dur.
Dudakta bilmem. Şunda da.
Ha.
Dudakta bilmem atlayamadım.
Dur.
Pita dudadım.
Hayır. Murat evin damından atlayamadım.
Atlayamadım.
Yıralarım döküldü, toplayamadım.
Dudakta minamından atlayamadım.
Ben at.
Pita dudadım. Atlayamadım. Dudak.
Arkadaşlar. Aha Harun. Şimdi ne biliyoruz?
Ben bileyim mi?
Arkadaşlar bilemeyeceksin. Hiç bilemeyeceksin. Şöyle adılara yürüyor Batı.
Ben bileyim mi?
Şimdi. Harun bilemeyeceksin.
Vallahi bilemeyeceğiz.
Kovuk mutu kovuk mutu diye.
Ya! Harun şimdi değil. Önce bir tane ters basalım. Sonra yeniden batacağız. Nasıl yani batıyorum? İyi mi yani? Ya öyle sürme ya. Arkadaşlar siz de bunu severseniz alın. Böyle bu. Size öğretiyorum ben o.
Evet, ben de.
Vallahi. Vallahi Harun çok seviyor bunu. Asla giderim sen. Harun dur. Bir tane tanıttım. Arkadaşlar oldu. Olmadı. Arkadaşlar batıyoruz. Olmadı. Arkadaşlar. Ama da yukarıda. Eller aşağıda ve her tut. Of dur. Harun sen biraz sallansana of. Hep sallanmıyor. Neyse arkadaşlar basın. Ne yapacak biliyor musunuz? Nasıl gitti? İnanmıyorum. Onları da verdim. Ve hadi bye bye. Gitti gitti gitti. Ay de gitti. Ay gitmedi. Bu burada dursun. Bu kulübesinde yatar ve uyur.
Köpek zaten kulübesine gider uyuyor.
Arkadaşlar bu Teddy nerede yatar ya? Allah bilmiyor musunuz? Teddy nerede yatar biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Teddy'nin yuvası ya. Teddy burada yatıyor.
Tabii anne Teddy. Teddy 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 Teddy. Ama
Tepe sütünü içer, tepesinde uyur. Köpek kulübesine girer, temini yer.
Bu.
Sütünü içer.
Evet.
Teddy ve sepetine yatar.
Evet.
Ondan sonra
Sepeti tanta. Tabii kulübesine sonra
uyur. Hayır hayır hayır. Kulübesi bu kulübe.
Evet.
Bu
Bu köpek
Hayır hayır. Bu köpek ne diyor? Temin. Bir sonra ne yapıyoruz balkona he? Ne yapıyoruz? Temin atıyoruz balkondan. Aaaa! Hortum nerede yatıydı da? Horhor! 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 Sepetini içine mi gireceksin bir tane? Ha? Hadi hadi. Böyle basın basın. Burada mı yatacağız? Hep burada mı? Süt mü içeceğiz? Mısır mı yiyeceğiz? Burada mı yatacağız? Uyuyacağız.
Babamı
Olmadı arkadaşlar ya.
Bakmayacağım ben Harun dur. Harun Teddy'yi seçir. Allah'ım Teddy nerede? Teddy nerede? Allah'ım? Teddy ölmüş. Teddy'yi bana Teddy. Aa, Teddy. Teddy ölmüş zannettim ben de. Dedi. Hemen bunlar geçiyor. Şimdi ne buyurun? Hadi. Ah, hadi ben dönelim fotoğraf buluyor. Bura mı? Bura mı? Bakayım.
Kardeşim ben seviyorum ben büyüyünce.
Ha bura.
Arkadaşlar hadi.
Bura. Dur.
Hadi.
Dur Harun dedim fotoğraf buluyorum. Buldum da açıyorum. Nasıl baktım gördünüz mü? Arkadaşlar ne buluyoruz? Ne? Yiyecekleri.
Evet.
Hadi hadi papata ben tanıtıracağım.
Ben
Nasıl tanıtıracağım ya?
buldum.
Ha, şunu şuraya.
Yine buldum.
Tanıtırıyorum böyle. Harun tanıttırıyorum. Yani ben sesini durar mısın?
Sen mutlu devam et.
Ben mutlu ama severim.
Yiyelim arkadaşlar.
Mısır olsun bir tane de yürüt. Mısır olsun arkadaşlarımız. Lütfen mısır hiç görmedim. Mısır, mısır. Bunu sonra dönürler. Harun bak beni ağlattı. Harun. Harun elimi ağlattın ama.
Anne
Neyse acıyor. Bir de acıyor.
bunu de.
Neyse. Ha. Hı. Bir de sunu. Söyle su. Su da söyle. Aa, ben bunu mu seçiyorum ya? Ay. Bir de dadı da. Vurmasaydın bir de dadı da. Ha hep muzu seviyorsun yani. Baktı piri yemiyor. Alıyor.
Ha bebek yiyorum zaten. Ha ha ha.
Yani bu parayı da olsaydı ne yapardım? Bu parayı ham yum yum diye yerdim.
Evet.
Ya acıttım ben acıttım.
Kızardı. Tamam.
Vallahi tuttu öyle.
Bu da değil mi? Bu da bu da
Mısır seviyorlar Harun. Aa, mısır. Harun sonra mısır döktürebilir miyim?
Te.
Sonra mısır döktürebilir. Arkadaşlar ters bu. Şimdi Harun ben bileceğim dur.
Bir de
Ay Harun sen sağlam dedin ya. Ha, tamam. Arkadaşlar burada tat. Arkadaşlar burada tat tane havuç duruyorsunuz. Ha, burada tat tane havuç duruyorsunuz.
Bu da var mı? Bu da var. Yani bu da var. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yani 6. Bilemedim, kafam tartıyor. Burada bir tane nar var. Bir tane nar. Burada bir tane çilek var. 1, 2, 3, 1, 10, 6, 7, 8. Bu değil mi? 10. 10 bulacak biz. 10. Onu bulacak. O nerede biliyor musun? Bilmiyor musunuz? Saat ona izlediğinde uyumak mıyız? He? Saati kafasını mı bilmiyorsun? Saati takmadınız mı arkadaşlar? Bu arada sana saati. Niye dönmüyorsun sen? Saati şuraya taksanız yolu biliyor mu? Saat kafanızı döndürür. Dönerek. Burada 1, 2, 3, 4 tane çilek var ama 10 yok. 10 buldu ama 10 gitmiş. Bu 10 diye aldın. 10, 11. 11'i bu, sonra buluyor. 10, 6, 7 bunu bulduk ama bunu bulamıyoruz. Nasıl? Burada bir tane nar vardı. Onları nasıl yöneteceğim? İki tane öldüreceğim. Haydi bakalım. Arkadaşlar dönelim bakalım. O yana alıyorum buradan ve bak yere döndürüyorum. Yine bu da midak kaldı. Evet. Ben tuttum. Nasıl buraya taşıyacağım? Burada elimde mıknatıslar var. Bir mıknatıs. Ah, anne parmağı değil mi? Anne, anne el, anne el değil mi? Anne el, anne el, neredesin? Buradayım, buradayım, işte ben buradayım. Anne, baba parmak, baba parmak, neredesin? Buradayım, buradayım, işte ben buradayım. Abi parmak, abi parmak, buradayım, buradayım, buradayım. İşte ben burada. Ya tafa bir de bunu almazsanız. Arkadaşlar vallahi uyanacağım.
Bu da benim amuda.
Çünkü ben ne istiyorum biliyor musun?
Yama.
Ya bir tane tatlı yedim. O da neydi biliyor musun? Mor. Mor bir tane tatlı gördüm. Niye mor tatlı yemiyor musunuz? Mor tatlı yemezseniz babalara söyleyin ve babalarına Çocuklar alsın. Anneleri almasın. Anneler yemiyor.
Babam da Babam da ne dediydi?
Anneler turlasa lazım değil.
Ben de dedi. İki tane almıştı.
Ya Harun.
Herkes de ya.
Biri beyazdı. Yemedik demedim. Ama yemeyiz. İki tane yemeyecektim. Ya hadi. Burada tam tane biber var. Bir. Tam tane biber ya. Hadi söyle. Ha. Bu gidiyor böyle.
Da.
Ha durun.
İki tane, iki tane.
Dur dur ya. Bir. İki. Üç. Dört. Yani bu kadar. Aferin bana. Şimdi üçüncü, bu düşüyor. Şu. Ya tutarım ya. Ha, üç. Şöyle. Üç tane nar. Yani patlıcan patlıcan. <laughs> Burada bir tane dolma var. Bu kadar. Ben dolmayı sevmiyorum. Ben nar seviyorum.
O dedi.
Nar nar.
Ben abi bir daha çağırıyorum ki. Nerede?
Annem bana biber yedi. Annem yandı. Tamam dedi. Ya.
Abi bir daha dedi.
Ya. Bayılacağım ya ben nar istiyordum. Nar nar. Zaten nar istiyorum da nar istiyorum. Arkadaşlar durun ya arkadaşlar. Ben söyleyeyim. Burada tane ne ya bilmem. Tane dolma var. Evet. Ben dolmayı sevmiyorum yani bunu seviyorum. Tane dolma var. 1, 2, yani 3, 4, 5. Yani bu da var. Elim suyuyordu. Ne yapıyorum ben ya? Aa ben buraya nasıl geldim? Aslında Hamza abla derilerimi bilmiyor musunuz? Arkadaşlar. Şimdi gözlerinizi kapatın ve benim hayal ettiğim oyuncakları hissettin. Anladınız mı? Öyle hayaletler gelmiyor. Ne geliyor biliyor musunuz? Söyler misin Harun, ne geliyor? Uyansan rüyamda sen ne görüyordun?
Oyunda.
Oynak değil.
Ama evde diyor. Sonra da
Arkadaşlar sonra bası zaten beni hiç istemiyor.
sohbet.
Zaten.
Oyunda sohbet de diyor tarzı. Oyunda sohbet de diyor değil mi arkadaşlar?
Bu ne? Hatta dedelim.
Oyunda sohbet de diyor. Ben de bu değil kardeşim. Ben de bu değilim.
Tutar mısın?
Oldu.
Harun gel. Harun gel, tanıttırdım ben. Bak böyle tanıttırıyorum. Gözlerimi açıyorum. Aa, tamam diyorum. Ne yapayım? Harun gelsene ya. Hadi gel Harun. Gel gel. Bak. Bir daha döndürmeyeceğim seni, tamam mı? Gel tamam, bir daha döndürmeyeceğim. Ter mi? Ter mi? Bulamıyor. Bilmiyor, bilmiyorum ben bunu. Bilmiyorum ya sen. Kımdı. Sonra söyle. Sonra söyle. Ben evladım söyle. Sonra söyle. Evladım, evladım. Git bana su. Bana su suya. Su suya. Git su.
Allah.
Harun niye arabalar seviyordu? Atı biraz beni seviyor. Atı beni sever. Biraz da beni biraz beni de tade ederiz. Çünkü beni sevmezse sonra tade ederiz. De diğer şimdi hani kaldı? Arkadaşlar ben bir tane videoyu durdurur musunuz? Ha, bak. Şimdi burada soruyorum. Sonra videoyu kapatıyoruz. Gerçekten de öyle. Harun niye Netflix seviyor? Bilmem. Bilmem. Nasıl? Ama sana. Sana. Hani sana ya? Sana diyorum ya. Sana, hani sana? Of ya. Sana bilmiyorum. Aa, tek anne soru da ben söylerdim. He. Dur dur. Ha. Sana. Toyu mavi. Toyu ısıt. Mor. Turuncu. Nesil. Sımırı ve nesil. Yani sana. Atarat ayağa tanıtıyorum. Ah Atarat. Şurada sizi boyumu öğreteyim mi? Neredeyim ben? Yani şuradayım bir tane Atarat. Bir de boyumu öğrenmişsiniz. Bayağı şuradayım. Ayağa tanıtayım. Hayır. Değil mi? Dur. Hemen hemen ineceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Ben neredeyim tapının? Şuradayım. Topu ne oluyor? Topu nerede biliyor musunuz? Durun. Yine. Arkadaşlar artık videoyu kapatıyoruz. Ama hop bir hop bir de hop bir hop bir aman. Anasından da hop bir. Arkadaşlar video çok güzel videolar isterseniz yapmayı da abone Olmayı da, yorum yapmayı da, yaratmayı da unutmayındır. Ama bunları da almayı unutmayın. Şimdi tabimde böyle burada köpek var ya. Ha bu köpek değil. Köpek de sizi selamlıyorum. Aa, köpek nerede? Köpek yok. Hop. Tete sulattan da gelseydim. Sulattan da.
Arkadaşlar. Ben ne dedim?
Harun kapatıyoruz sonra videoyu, haberim olsun.
Bakın.
Aha. Ne satıyoruz bu ya? Aa.
Bakın. Dediniz. Elime dökeyim mi?
Arkadaşlar sepette bir tane sizi öpücük veriyorum.
Bakın. Bakın.
Harun ya kapatıyoruz. Harun kapatıyoruz artık videoyu. Arkadaşlar şimdi şirin numarada nasıl köpek gideceğiz? Arkadaşlar bir de bu video bittikten sonra şirin numara atarım mı oyuncaklarda? Bir tübe. Arkadaşlar köpekte şimdi har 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 diye köpek sizi tolada öpüyor. Ya köpekleri sever. Ama yanınızda tarmayın yok da tebikleri temiyi dönerse hemen hart diye ısırır sizi.
Abi, ablamdan
Harun ya.
Bir ablamdan seçiyor.
Aman sevdim. Allah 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 baba baba baba.